Evet. Şimdi kellelerimiz hazır.
Kelleler hazır.
Yani şimdi bunu böyle görünce böyle yemeden aslında duramıyor insan. Böyle ilk önce bir öpücüğü atacağız. Ondan sonra böyle
Oh maşallah.
lokum gibi lokum.
Ah mis.
Vallahi yemeden yanına yat olmuş. 10 numara olmuş. Herkese tavsiye ediyorum.
Burası
İzzet Baba'nın yeri Dedebaşı. Her gün günlük taze kuzu kellelerimiz sizleri bekliyor.
Evet, kellelerimizi tekrar görüyoruz. Maşallah etli butlu. Tamam, yemeği bırak artık oğlum.
Bir kez başladım, duramam artık.
Oh, dur bakayım, neresi? Boğazlıkları üzerinde mi? Oh, gözünü de yiyor musun sen bunun?
Oo, yenmez mi ya? Her tarafı yenir bunun.
Gözünü. Bakar mısın?
Evet. Gözleri yenmez mi ya? Her tarafı ayrı lezzet bunun.
Tamam, müşteri geldi. Şimdilik durdurmak zorundayım.
Artık ben yiyorum.
Oo, bakayım yediğin yerleri göstereyim.
Sağlıcakla kalın.
Oo, bu ne ya? Bu ne ya? Oo, göster bir daha bakayım kelleyi. Dili mili var mı onun? Beyni meyni.
Şöyle açarsak.
Oo, dilinden de öpeceğim mi acaba? Her yerini öptün.
Ben öpmem. Dilini yerim.
<laughs> Hani nerede?
Ama tabii önce zarını çıkartacağım. Şuradan
Oo.
zarını alırsam.
Ya milletin canı çekecek şimdi.
Buyurun, adresimiz İzzet Baba'nın yeri Dedebaşı.
<laughs> Evet.
Her zaman tandır kellemiz hazır.
Ha, hani bakalım.
Şöyle kemiği var mı yok.
Oo, vallahi billahi ne bu işte. Turşular da güzel, şalgam da güzel, ayran da güzel.
Ustam yenmez mi ya?
Oğlum, afiyet olsun.
Herkese tavsiye ediyorum. Söğüşten çok farklı bir lezzet. Kıyaslanamaz.
Evet, bunu böyle ayıklıyorsunuz isterseniz, isterseniz böyle elle yiyorsunuz o. Bakın beyni de içinde. Bu kuzu kellesi böyle parçalanıyor.
Ustam gözünü sormuştunuz. Şöyle.
Aa,
Tabii siyahını alıyoruz.
siyahını çıkartıyorsun.
Şöyle.
Oh, hiç vallahi kamerayı beklemeden yiyorsun. Bakın, oh.
Yanaklarından
Kalmadı bir şey bundan ya.
Zaten bu meze olarak gidiyor benim için yani.
Çekim yapacağız diye kelleyi yedin ha. <laughs>
İki tane anca doyuruyor.
İyi, afiyet olsun. Hadi herkese diğer videolarımızı bekleyin.
Teşekkür ederim ustam. Görüşmek üzere.
Kapatıyoruz.
Esen kalın.